Siz onu neden arıyorsunuz? O kaderini çizmiş. Seçimini yapmış. Hayat onun hayatı. Size ne zararı var? Onun dünyası ayrı, sizin dünyanız ayrı. Buralarda kalmayın. Çocuklarınızı alıp köyünüze dönün. Ee, Kadri'yi aramaktan vazgeçin. Bay bay.
Kado! Lan bana Kado! Mamo abi. Mamo abi. Allah beni böyle yaratmış. Beni vuracaksınız biliyorum. Ölünce Allah'ın karşısına çıkacağım, ona tek bir şey soracağım. Beni neden kadın yaratmadın diyeceğim.
Adı Berfin'dir. Türkçe adı Kardelen'dir. Berfin çiçeğinin bir hikayesi vardır. Bütün dünyada güneşe aşık tek bir canlı vardır. O da Berfin'dir. Güneşe aşıktır ama güneşi hiç görmemiştir. Çünkü bilir ki güneşi gördüğü an canından olacaktır. Bütün berfinler canından olacağını bile bile güneşi görüp o dakika ölürler.
Kardeş!